Hop hop hop, bir dakika. Videona devam etmeden önce bana 2 dakikanı ayırır mısın lütfen? Merhaba arkadaşlar. Ben JrVaiz kanalından Ali Furkan. Bu videoda, bu reklam videosunda sizlere bir çekiliş duyurusundan bahsedeceğim ve kanalımı nasıl geliştirmeyi hedeflediğimi. İlk önce çekilişimizde dostlarım 5 tane Battlefield 1 hesabı, 5 tane Battlefield 5 hesabı, bir tane de random Fortnite hesabı vereceğim. Çekilişimiz bu kadar. Eğer bu çekilişte 150-200 aboneye, yani 200 aboneye ulaştığımızda sonuçlanacak ve bu çekilişe katılmak için yapmanız gerekenler son videoma katıldım yazıp Instagram adresinizi bırakmak, bir de bir like atmak arkadaşlar. Bu kadar. Çekilişe katılış şartları dediğim gibi 200 abonede de açıklanacak ve bir de kanalımı nasıl geliştirmek istediğimden bahsedeyim. Ben uzun zamandır böyle montaj yapıp böyle videolar atan, ya uzun zaman dedim yani 2018'de açtım kanalı ve ilk videolarım vardı. Onları sildim ses kalitem kötü olduğu için ve daha küçük olduğum için. Ve şimdi başladığımda, yani 5 ay önce başladım tekrar kanala sıfırdan zula videoları, GTA videoları, GTA yayınları, Valorant yayınları, Doom yayını, ondan sonra bir tane Brawl Stars videom var. Bak şimdi Fortnite'a geçtim. Ve isterseniz istediğiniz içerikleri de seçebilirim. Yakında Photoshop dersleri de gelecek arkadaşlar. Yani eğer kanalıma bir abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Videonuza devam edin. Çok kusura bakmayın videonuzu böldüğüm için. Bay bay.